Özlem Hanım, benim karım Sevda Eğilmez'in babası Köksal Eğilmez'dir oğlunuzu öldüren.
Şu ilik nakli bir başarılı olsun. Oğlum Allah'ın izniyle sağlığına kavuşsun. Özlem'i karşıma alıp söyleyeceğim. İlişkimizden bahsedeceğim. Ama bu kadar üzüntünün üstüne şimdi yapamam. Tabii bir de Uygar var. Yaptıklarının hesabını soracağım ona.
Nasıl yapacaksın bunu?
Senin yardımına ihtiyacım var.
Yardımımı mı?
Senden son defa Uygar'ın evine gitmeni istiyorum.
Senin için yapamayacağım hiçbir şey yok. Ama o eve gidip ne yapabilirim ki?
Ali Hoca'nın aklandığına sevindim. İlk duyduğumda inanmamıştım zaten.
Ben ne zaman aklanacağım?
O ne demek?
Yani diyorum ki babana ne zaman söyleyeceksin bizim durumları? Hı? Ne zaman evimin kadını, çocuklarımın anası olacaksın?
Anneme söyledim işte, akşam açacağız konuyu.
Allah be! O gün bugün ha? O büyük gün bugün. O zaman ben şey yaptırayım. Çiçek yaptırayım ben. Çikolata yaptırayım. Çikolata.
Sakin ol.
Nasıl bir çikolata yaptırayım? Şey yaptırayım ben. Böyle kocaman buket bir çiçek yaptırayım. Öyle geleyim ben. He?
Tamam, önce bir babama söyleyelim, bir tamam desin.
Desin. Hadi ben çiçek yaptırayım o zaman. Dur gel şey... Çikolata.
Yaşar abi gel çay iç. Gel gel.
Aa düştü. Yaşar abi. Yaşar abi. Yaşar. Yaşar abi. Aa. Kalbi atmıyor. Kalbi atmıyor. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Ölmüş mü? Ha? Ölmesin. Tövbe etmişti o. Ölmesin. Yaşar abi tövbe etmişti. Yaşar abi. Yaşar abi ölme. Tövbe etmişti. Tövbesini bozmuştu ama tekrar tövbe etti. Bir daha da bozmadı. Ali Hocam onunla konuşunca tövbesini bozmadı. Hocam. Hocam.
Hüdaverdi.
Hocam bu arkadaş sürekli tövbesini bozuyor. Dedim uyuşturucu satma günah. Dedi tövbe ettim, saldım gitti. Sonra baktım ertesi gün yine uyuşturucu satıyor. Yine uyuşturucu satma günah dedim. Yine tövbe etti, yine saldım gitti. Sonra duydum ki hocam bu yine uyuşturucu satıyormuş. Yine tövbe etti. Dedim yok sen sürekli tövbeni bozuyorsun. Artık hasta sayılırsın. Ali hocam seni bir görsün dedim. Cuma çıkışı cami avlusuna gel dedim. Gelmedi, tuttum getirdim.
Geldim hocam.
İyi yapmışsın Hüdaverdi de önce bir ensesini bırak. Yaşar, biz seninle ne konuştuk?
Hocam vallahi bir daha yapmayacağım. Söz.
Ama daha önce de söz vermiştin. Bir daha yapmayacağım diye söz versen bırakırlar mı seni karakolda? Hadi ilkinde bıraktılar diyelim. Bir daha yaparsan?
İlkinde de bırakmazlar zaten hocam.
İşte kendi ağzınla söylüyorsun. Tövbe edip tekrar tekrar yapmak da olmaz. Allah merhametli diye şımarmamak lazım. Her günah tekrarlandıkça büyür. Senin günahın zaten çok büyük. Allah'tan korkmuyor musun sen?
Korkuyorum. Korkmaz olur muyum hocam? Hocam bir daha olmaz. Vallahi söz veriyorum sana.
Tamam Hüdaverdi. Bence Yaşar bizi anladı. Bırak gitsin. Ama bir daha aynı şeyi yaparsa artık bana getirmezsin, polise teslim edersin.
Allah razı olsun hocam. Çok sağ ol.
Gitti. Ali hocam demişti ki tövbe eden hayat bulur. Ölme Yaşar abi. Yaşar abi yaşa. Yaşar abi yaşa ölme. Ölme Yaşar abi. Ölme Yaşar abi.
Tövbe etti. Hayat buldu. Bak ölmedi Yaşar abi. Hayat buldu bak. Ölmedi. Hayat buldu. Tövbe eder hayat bulur. Tövbe eder hayat bulur. Yaşar abi. Yaşar abi hayata döndü bak. Yaşar abi hayata döndü gördün mü? Ölmedi. Yaşar abi. Yaşar abi. Ambulans geliyor. Ambulans geliyor. Sen yorma kendini.
Ne oldu bana? Bir daha bu malı asla kullanmam.
Sen mal mı kullandın ya? Hani tövbe etmiştin? Sen tövbe etmedin mi? Tövbeni mi bozdun?
Tövbe ettim. Tövbe ettim. Hüdaverdi. Allah seni bana gönderdi. Sağ ol.
Tamam. Sen yorma kendini. Şimdi ambulans gelecek tamam mı? Ambulans gelecek şimdi. Tamam.